Arkadaşlar bir yerlere gittiğiniz zaman insanlardan sık duyduğunuz bir sözü ben bir eleştireyim. Hemen hemen her yerde duyarsınız, kusura bakmayın sözünü. Cevaben deyin ki ben buraya kusura bakmaya gelmedim. Sizin yüzünüze, gönlünüze bakmaya geldim. Kusur casusu değilim. Kusur araştırmacısı değilim. Ben bir araştırma görevlisi olarak gelmedim. Mümin bir kardeşin olarak geldim. Hubbüke şey yu'mi ve yusum demiş Hazreti Ali. Bir şeye çok iyi seviyorsan, cidden seviyorsan o kişiye kör olursun. Görmezsin yanlışlarını. Sağır olursun. Duymazsın yanlışlarını. Dönemin meliki kralı Leyla Mecnun hikayesinden etkilenmiş, ikisini bir araya getirmiş, birleştirmeye karar vermiş. Fakat bakmış ki Leyla denilen kız çöl kızı, kara, kuru, hiç cazibesi olmayan bir görüntüye sahip. Mecnun'a sormuş, gerçekten mi bunu seviyorsun demiş. Gerçekten mi istiyorsun demiş. Ya görmüyor musun demiş tipini. Ah demiş kralım, bir de ona aşık, çılgın, adı Kays olduğu halde cinlenmiş, oynatmış denilen Mecnun kafasıyla, gözüyle bakın demiş. Siz bir kral gözüyle baktınız. Eleğiniz farklı, perspektifiniz, açınız ayrı. Onun deli aşığı olan bu fakirin gözüyle bakın. Sen Bilal-i Habeşi'ye rengiyle bakarsan kaybedersin. Dindeki konumuyla bakacaksın. Sen mümine bakış açısını iyi gözden geçireceksin. Onun imanından bakacaksın, namusundan bakacaksın. Onu seninle kardeş yapan değerlerden bakacaksın. Bakış açısı. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li ahihi ma yuhibbu li nefsihi'ye de bu hadis-i şerifi yapıştırarak blok bir konu oluşturabiliriz. Sizden herhangi biriniz mümin kardeşini öz canı gibi onlar için de istemediği müddetçe kendisi adına istediği, sevdiği, hoşlandığı, beğendiği, ah çektiği, inşallah dediği dünyalık ahiret güzellikleri Allah mümin kardeşime de versin, bacıma da versin, aleme versin diye bir geniş yürek. Ya arkadaşım Allah'tan alıp veriyorsun, sizin kesenizdeki sizin olsun ya. Ruhsat sizin olsun, tapu sizin olsun. Size ait tüm değerlerin hayrını göresiniz. Allah versin diyerek bile istemiyorsun ya. Hani tek gözü gören birisine ne demişler?
Dua et şu amanın gözleri açılsın, senin de öbür gözün açılacak. İstememişler. İsteyeceksin arkadaşlar. Allah'a kavuşmak istiyorsanız, onu göndereni bulmak istiyorsanız, onunla birlikte Allah'ın cennetine, cemaline erişmek, ulaşmak istiyorsanız iş çok kalabalık değil. Sarıl Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem. Onun gibi iman et. Aynı sloganları tekrar et. Aynı ibadetleri uygula. Ahlak olarak onu model seç. Kant'ın canı cehenneme. Aristoteles'in de öyle. Öbür Freud'un da öyle. Adı bile gavur. Sen cami kuşusun ya. İnsafa gel, insafa. Adı bile kafir olanların ahlakından sana ne? Onların ahlakını Allah mı onaylamış? Onları Allah mı terbiye etmiş? Onları Kur'an mı eğitmiş? Ya Hazreti Muhammed'e şu mikrofonu çevirin lütfen deyin. Duyarsınız. Sıcacık. Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi. Arkadaşlar vallahi atmıyorum. Kendi kendime konuşmuyorum. Ortaya böyle bir flu bir konu getirmiyorum. Beni Rabbim bizzat Allah terbiye etti. Allah diyor ya, Allah. Ötesi mi var bunun? Allahu Teala'yı kimse kandıramayacağına göre, kimse Allahu Teala Hazretlerine kendisini tanıtmak için böyle değişik şovlar sunamayacağına göre, Allahu Teala sana çok açık ve net. Kardeşlerim, bacılarım, bir cümle kullanayım, ezan okunuyor. Bana keskin nişancı gibi bakar mısınız? Bir keskin nişancı gibi hedefe. Bakın. Allahu Teala diyor ki فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ هُوَ أَعْلَمُ مَنْ اتَّقَى. Kimse bana sofuluk taslamasın. Kimse bana kendisini pazarlamasın. O herkesi çok iyi tanıyor diyor Sure Necim'de. Ben hepinizin ciğerini değil iliğini bilirim. Ve huve akrabu ileykum min hablil verid. Ve nahnu özür. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Biz sana senden daha yakınız. Siz ölüm adayla dışarıdan seyrediyor, biz onun içinde iş bitiriyoruz diyor Allah. Allah sana senden yakındır. Kendi kendine oynama. Kendi kendini tuzağa düşürme. Çok iyi bilen kurt dört ayağıyla tuzakta can verir. Seke seke geçin, dikkat edin. Çok sıkıntılı, çok böyle fitneli, çok karışık din avcılarının, ehli sünnet avcılarının, kusura bakmayın ama Vatikan endeksli, müsteşrik, Şarkiyat Enstitüsü ve yabancı ilahiyatı endeksli çok büyük avcıların avı olma tehlikesine karşı koca karı imanını koruyun.
Temel farzları koruyun. Temel vacipleri koruyun. Temel haramların hiçbirisine bulaşmamaya çalışın. Büyük günahlara bulaşırsanız hemen iki damla gözyaşı bir daha mı tövbeyle toparlanın. Çoluk çocuğuca Müslüman yetiştirmeye, sahura kaldırmaya, oruç evladım alış, tekne orucu öğleye kadar kızım, ikindiye kadar yavrum tutabildiğin kadar diyerek yavrularınızı mini minnacık yaşta bu işe alıştırmaya çalışın. Allahu Teala Hazretleri idrak ettiğimiz haftaya çarşamba yine saat 10'a çeyrek kala beraberiz.